Horus.
Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Gerekli Kötülük isimli bölüm ile, kısım ile Hitman devam ediyor. Haydi bakalım. Ne oluyor lan?
How did you know?
Nasıl bildin?
Your deal.
Senin anlaşman.
That kind of power always comes with a price. What's yours?
Anlaşman böylesine bir gücün bir karşılığı vardır.
I think you know.
Seninki ne? Sanırım biliyorsun. <gasps> Aa, Diana!
I am sorry.
Üzgünüm.
This is a necessary evil.
Bu gerekli bir kötülük.
What have you done
Ne yaptın sen?
Ether brand neurotoxin transfers by touch.
Aa. Dokunmayla zehir, bulaşan bir zehir bulaştırdım sana.
See, Edwards learns by his mistakes, forty-seven. And as you've clearly demonstrated, brute force is futile.
Edwards'ın hatalarından ders aldım kırk yedi.
It had to be me.
Ben yapmalıydım, o yapamazdı.
It was the only way.
Bunun tek yolu buydu.
to get this close?
Bu kadar bana yaklaşmanın yolu değil mi?
My family.
Ailem.
I know what you did.
Onlara ne yaptığını biliyorum.
After all these years, I finally know.
Onca yıldan sonra artık sonunda biliyorum. Annemin babamı kimi öldürdüğünü.
I am sorry.
Çok üzgünüm.
You didn't have a choice.
Başka bir şansın yoktu değil mi?
I did.
Ama benim var.
Providence used you, but I'm no better.
Providence seni kullandı ama
All I saw was a blank slate, a weapon to wield.
ben daha kötü iyisini yapmayacağım.
I told myself it was what you needed, but people aren't meant to be controlled.
Bunlar hepsinin senin için ihtiyacın olduğunu söylemiştim ama hani...
This is a kindness. Goodbye, Agent.
Hayda. Elveda Ajan kırk yedi. Oğlum ne oluyor? Dokunulmaz olan. Evet. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Ha bu arada çok pardon. Çok pardon.
Are you still here?
Bir dakika. Sahneyi izlememiz lazım. Evet. Görevimiz Providence'ın ardındaki gücün peşine düşmek. Buyursunlar. Ne oluyor oğlum? kırk yedi öldü mü? Ne oluyor?
Are you still here?
Hala orada mısın? Burada mısın?
Still clinging on to your self-image.
Kendi görüntüsüne mi bakıyorsun?
Agent forty-seven, the Apex Predator.
Ajan kırk yedi. Apex Predator. Yok edici. Kusursuz katil.
Always hiding behind the headlines.
Her zaman görünenin arkasında olan iş, yani ön planda, hiçbir zaman ön planda olmadın.
Was perfection its own justification? Or a willful distraction? A wall built contract by contract to shield you from the uncomfortable truth.
Bunlar Hitman birden bu zamana kadar işlediğimiz cinayetler. Kontrattan kontratı bir duvar kurmuş. Rahatsız edici gerçeği üzerine kalkan etmiş olan kişi.
You're exactly the tool they bred you to be.
Sen gerçekten onların kullanmak istediği bir silah oldun.
<laughs> Quite a piece of work you are. How could you possibly function on your own? You never even had a name.
Bir adın bile yok lan senin.
Until I gave you one.
Ta ki ben sana bir ad verene kadar.
That's him.
Bu o.
Burnwood never ceases to surprise me.
Burnwood beni şaşırmakta hiç geri kalmıyor.
You really are a most singular individual. And to think she wanted me to put you down.
Gerçekten de olsun ve düşünüyorsun ki beni seni düşürece seni indireceğimi o istedi.
Lucky for you, I never throw away anything useful.
Şanslı ki ki hani senin gibi işe yarar bir şey bir kenara atamam.
Prepare the serum.
Serumu hazırlayın. Bir kenara atalım dedi.
Forgetting's not so bad.
Unutmak çok kötü değil değil mi?
You've done it before.
Daha önce de yaptın. Daha önce de unutturdular sana birçok şeyi.
What's he doing? Is he still looking at us?
Ne yapıyor hala, bize mi bakıyor?
I'm afraid so.
Sanırım öyle.
Poor sap just won't accept his days are done.
Ya zavallı şey.
Perhaps I should take him out to the woods and set him free.
Günlerinin bittiğini artık kabullenemiyor. Belki de onu gebertip ormana atmalı ve özgür bırakmalıyız.
Oh, it's a classic.
<laughs> Çok klasik.
He was a loyal tool, but everything goes the way of the horse and cart eventually.
O her zaman sadık bir mal oldu bizim için.
I couldn't agree more.
Are you done?
Bitti mi? Tamam mısın?
The toxins are playing into your fears. Don't let them.
Toksinler korkunla oynuyorlar. Onların korkularına erişmesine izin verme. Zehrin korkularına erişmesine izin verme.
Come on.
Hadi.
Gotta get your head straight.
Senin kafanı bir toparlayalım. Ne oluyor lan?
She wants me dead.
O ölmemi istedi Diana.
She has every right to after what we did.
Ona yaptıklarımızdan sonra haklı aslında.
But that's not what is really going on.
Ama asıl olanlar bunlar değil.
She chose power.
O gücü seçti.
In the end, she was just like them.
Ve sonunda onlar gibi oldu.
No.
Hayır.
She found a way to turn Edward's own cleverness against him.
Edwards'ın kendi zek- zekasını ona karşı kullandı.
The rest is up to you.
Gerisi sana kalmış.
I don't know how.
Nasıl yapacağımı bilmiyorum.
You do know.
Biliyorsun.
Diana, Coming!
Diana. Geliyorum. Aa, Diana'nın annesi ve babasını öldürdüğümüz.
Once you dispose of Edwards, I will dismantle Providence from the top down. It will finally be over.
Evet, Edwards bana gücü verdiğinde Providence'ı baştan sona yok edeceğim.
All you have to do is embrace the past.
Yapman gereken... Aa, geçmişi kabul etmek. Abi. Diana'nın anne ve babasını böyle öldürmüşüz. Abi Diana haklı. Anasıyla babasını vurmuş, gebertmişiz yani. Arthur Edwards'ı indir. Providence'ın üyeleri gebertilmeli, öldürülmeli. Ne oluyor lan? Aa, hayır hayır. Q. Aa, laboratuvar kartı. Aç bakayım.
We need to find a catchy name for it, for when we go commercial, I mean.
Güzel, düzgün bir in-, res-, isme ihtiyacımız var.
Figure this thing has commercial applications?
Hani reklamlarını yapmaya başladığımızda, duyurduğumuzda dedi.
Who'd want to have their mind wiped? Not wiped, obviously.
Oğlum bize geçmişimizi unutup kendi adamları mı yapacaklar lan?
But that's just fine-tuning.
Yapmaya çalışıyorlardı lan yoksa?
Okay, right now the serum erases long and short-term memory banks wholesale. But in a couple of cycles, we'll be able to isolate the effect of individual memories.
Şerefsizler.
Imagine if you could pluck out childhood trauma.
Bize geçmişimizi unutturacaklardı yine. bin dokuz yüz yetmiş dokuz olabilir mi? bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Yes.
Oha, ne oluyor? Ananı avradını. Oha, giden bir trendeymişiz lan biz. Karpat Dağları, Romanya. Aman ya Rabbi, ne oluyor? <laughs> Bunu nasıl başarabiliyorlar? Mümkün değil lan. Ha, şey varmış, pardon. Altta bir zemin var da yine de insan uçar lan. Ajan ne yapıyorsun ajan? Ajan ne yaptın kurban olayım ya? Aa oğlum ne oluyor? An bir, bir an aklıma Uncharted'da şey geldi. Beyond Two Souls. Uncharted iki geldi aklıma ya. Bir vana gibi bir şey olması lazım belli ki. Güzel, vanayı bulduk. Güzel. Efsane olmuş bu ya. Ulan çok güzel oyun yapmışsınız abiler. Onun avradı. Ucundan değdi ha.
Ölüm haram lan bize. Niye atlayamıyorum? Şöyle dur. Ha.
The Ether Corporation bought this train for sample backup storage, but since the bombing at their R and D site in Johannesburg, they're refitting the cars as a mobile field lab.
Huh. So what did the Russians use it for back in the day?
The way I hear it, this used to be some kind of K G B black site. Mobile missile launch control center, prison transport, your guess is as good as mine. At one point, it appears to have been the H Q of G.
Şimdi şuradan ilerleyeyim. Arthur trenin en başında abi. Trenin en, ba- en başında herif. Şeye döndü. Neydi bir Netflix'te bir tane dizi vardı. Trende geçiyor. Ona döndük iyice ha. Pekala, susturuculu silah yapıyoruz.
Huhu. Let's go. Geliyorum ulan köpek. Geliyorum Arthur Edwards. Gel.
Where are we supposed to be exactly? Ukraine? It all looks the same through the blizzard.
Nah, somewhere in Romania. We're on a loop from Zagreb to here.
What about the border?
Hadi, hadi. Nice.
Hey. Yeah, hey.
Hey.
Oh, can you grab me a soda or something? Whenever you're back.
Of. Let's go, let's go, let's go.
Kadir Ahadoğlu. Selamlar, eyvallah. Teşekkürler canımsın. Yardımcım iyi geceler. Yorulmasın ya sen. Sıkma canını. Maşallah trende bin yirmi dört artı iki bin kırk sekiz metre. <laughs>
How's the arm? Better than my pride. Going over it again and again in my mind.
Bu neymiş lan? Trenin tarihi raporu. Benim için trenin tarihini. Bana o Edwards köpeği lazım. Bunu da ver abi. Fırlatılabilecek ne varsa ver.
I mean, what is his problem? You know him? Whoa, stop right there!
Allah alayınızın belasını versin.
I'm gonna take you down. Lost visual on the perpetrator. You got him? Negative. Got no visual. He's gone. He's gone!
Hey, you, drop the...
Yat aşağı kırmayayım.
Oy.
Oh, Christ. Hey, we need some help here. Please, just go and get some help.
This is spiraling out of control. You need to do something. I see this guy running around flashing a weapon.
Do you have any idea of who we're looking for?
Yat aşağıdan zıbış.
Oh, no. Hey, what's
Oh, fuck!
Trespasser! We got a trespasser!
Ah!
Screw you.
Shit!
What? Whoa.
Breathing? Hello? I heard that.
I need help! Someone, please! No!
Abla çekil, çakacağım ağzının ortasına ya.
Looks like we're good.
Bayıl lan sen de. Treni şuradan bir ayıralım. Edwards köpeğiyle biz bir kalalım. Edwards, Edwards, Edwards. Well, well, well. Arthur Edwards.
I don't suppose there's any point calling for help.
Bu, bu dakikadan sonra yardım çağırmanın bir anlamı olmayacaktır değil mi?
No.
Seems I brought this on myself.
Hayır. Kendimi bu hale ben getirdim o halde.
Well played, Miss Burnwood.
İyi oynadınız Bayan Burnwood.
Do you really think she'll be able to resist all that power?
Sence bunca güce dayanabilecek mi o?
This is not how people work.
Çünkü bu, bu iş insanların işleri böyle yürümez.
She rejects the power, not the responsibility.
O gücü reddetti. Sorumluluğu değil.
<laughs> A noble idea.
Ne, ne güzel, ne şey, ne zekice bir fikir, ne, ne eşsiz bir fikir.
But please join me in the real world. I trust you already know what this is.
Lütfen gerçek dünyaya katılmanın, hani gerçek dünyanın tadını çıkarın.
Why not simply take it?
Bunun ne olduğunu biliyorsunuz.
Embrace who you were always meant to be.
Her zaman olduğunuz kişi olmayı kabullenin.
No, never again.
Olmaz. Tekrar olmaz. Asla.
Well, I had to try.
Neyse en azından denedim. Bu şırıngayı vurduğumuzda geçmişi unutup gene ajan olacaktık.
Go on then. Do your thing.
Pekala o halde.
At least I die knowing who I am.
Devam et. Serum alınca ne oluyor?
What are you doing?
Ne yapıyorsun?
No!
Hayır, hayır!
No!
Şşş, köpek.
This is what it means to lose everything.
Her şeyini kaybetmek işte böyle bir şey.
You're making a mistake.
Bir hata yapıyorsun.
It's mine to make.
Hata yapıyorsam da ben yapıyorum.
Oh.
Ben en azından kim olduğunu bilerek ölüyorum dedi.
<sighs> Forgive me. I seem to have, uh, what were we talking about?
Aa, affedersiniz, neden konuşuyorduk acaba?
Don't worry.
Endişelenme.
We were done.
İşimiz bitti seninle. Hafızasını kaybetti. Unuttu her şeyi. Diana bizi satmamış anlayacağınız. Hepsi bir oyunmuş. Bizim bu trene binip Arthur Edwards'ı öldürmemiz için. Yürü be Diana. Yürü be. Hitman birde de bu montla bitir başlamıştık. Görünen o ki bu montla bitiriyoruz. Vay be. Artık geçmiş, geride kaldı. Diana kansızlık yapmamış. Diana aslında bize yardım edenmiş. Yeni bir anlaşma.
The string of resignations at the top level of international finance continues as Milton Fitzpatrick C E O Alexander Fannin joins the president of Tamsin Oil, one Thomason Quinn and plenty of others who have stepped down single month, citing
Milton Fitzpatrick C E O'su Alexander Fannin, Joy, e, Hampson Oil e, şirketinin başkanı olarak katılım gösterdi. Ona başkan olmuş. Tüm Providence'a ait belgeleri yaktı Diana. Her şeyi geride bıraktı. Edwards'ın göğsünde de vardı o, hatırlarsanız. Bir yıl sonra.
It's been a long time, Agent forty-seven.
Uzun zaman oldu Ajan kırk yedi.
That's not who I am anymore.
Ben artık o kişi değilim.
The pact is done.
Yapılması gereken yapıldı.
The past,
Geçmiş öldü.
dead.
And yet, here you are.
Ve işte sonunda buradasın.
I choose this path because I can.
Yapabildiğim için, istediğim için bu yolu seçtim.
There will always be people like them.
Onlar gibi insanlar hep olacak.
So there will always be people like us.
Ve bu yüzden hep bizim gibi insanlar da olacak. Onları durdurmak adına, adına.
No one is untouchable.
Kimse dokunulmaz değildir.
It's good to be back.
Geri dönmek güzel. Diana ve Ajan kırk yedi geri döndü. Evet. Hitman serisinin finali Hitman üç işte bu şekilde son buldu sevgili dostlarım. Başından sonuna izleyen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Oldukça keyifli, kısa süren ama oldukça keyifli, oldukça güzel bir seriydi. Özellikle grafikleriyle, o yer yer manzaralarıyla şu aldı götürdü bizi. Gerçekten çok çok iyiydi. İnşallah bundan sonra Hitman dört mü gelir? Yeni bir Hitman adıyla yepyeni bir Hitman oyunu mu gelir bilmiyoruz ama o günler geldiğinde burada olmak dileğiyle başından sonuna canlı yayınlarda olsun, YouTube'da olsun izleyen tüm dostlara sonsuz teşekkürler. Videoyu izlediğinizde beğenmeyi unutmayın. Bir seri daha böylelikle geride kaldı. Bir seriyi daha tamamlamış olduk hep birlikte. Bu aralar durdurak bilmeden oyun bitiriyoruz. Şimdi yeni oyunumuz, yeni serimiz buradan da duyurayım. Ee, Medium olacak. Bir korku, gerilim tabanlı, hikaye tabanlı bir oyun. Ee, Medium ayın yirmi yedisinde, yani üç gün sonra yepyeni seri olarak kanalda olacak. Ben ayın yirmi dördünden konuşuyorum. Bu videoyu izlediğinizde ayın kaçı olur bilmiyorum ama, e, bu serinin de sonuna geldik efendim. That's all. İzleyen herkese sonsuz teşekkürler. Sürçülisanım varsa affola.